Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere daha önceden almış olduğum, elimde bulunan kesilmez eldiven, kampçı düdüğü ve şu tel testereyi tanıtmaya çalışacağım. Ben bisiklet turlarıma kamplı şekilde çıkıyorum. Yani kamplı bisiklet turları yapıyorum. Uzun işte 5 günlük, bir haftalık çıktığım zaman. Ama günlük turlarımda tabii kamplı yapmıyoruz. Dolanıp geliyoruz. Kamplı tur yapan arkadaşlar, tabiatta, ormanlarda kalan arkadaşlar için belki faydalı olabilecek birkaç ürün var. Onları size tanıtayım dedim. Evet, şöyle kampçı düdüğünden bahsedelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada ipi var. Hani bir yere bağlamak için, boynumuza asmak için falan ipi var. Burada düdüğü var. Bazı durumlarda insan panik yaptığı zaman, korktuğu zaman sesi çıkmayabiliyor. Fakat buna üflediği zaman onu orada bulabilirler. Kendisinin nerede olduğunu belirtebilir düdükle, sesi çıkmadığı zaman o panik anlarında. Düdüğümüzün bundan başka ön tarafında bir pusulası var. İşte yönümüzü bulmak için ormanda kaybolursak, bir şey olursa veya ne tarafa gideceğimizi kestirebilmek için burada pusulası var. Pusulası bulunuyor. Düdüğümüz bununla da sınırlı kalmıyor. Başka özellikleri de var. Evet, ön tarafını söktüğümüzde içerisinde ayna var. Hani kampta tıraş falan olabilmek için, evet, kullanabileceğimiz, ufak da olsa işte hiç yoktan iyidir diyebileceğimiz ufak bir aynası var içerisinde. Bunun içerisi boş. Bu ne işe yarıyor? Bunun içerisine kibrit dolduruyoruz. Bildiğimiz kibritleri dolduruyoruz bunun içerisinde. Burası da contalı. Hem kibritler ıslanmıyor kapağını kapattığımızda. Yağmurda, yağışta, tabii kamptayken yağmurda yağabilir. Islanmıyor. Hem de soğuk havalarda, diyelim ki kış aylarında gittik kampa, kış kampına gittik diyelim ki. Soğuk havalarda çakmakların içerisindeki gaz basıncı düşeceği için çakmaklar çalışmıyorlarmış. Yani belki 0 derecenin altında gazın artık basıncı kalmıyor. Yani belki yani o derecesini tam olarak bilmiyorum ama yani çok soğuklarda çakmakların içerisindeki gaz basıncı düştüğü için, biliyorsunuz gazların basıncı sıcaklıkla artar ve soğuyunca da azalır. Soğuduğu için, azaldığı için de çakma basıyorsun, taş kıvılcım çıkarıyor fakat gaz çıkmadığı için, içeride basınç kalmadığı için ne oluyor? Çakmak yanmıyor. Dolayısıyla ateş yakacaksın, yakamıyorsun. Belki donarak donarak öleceksin, üşüyeceksin. Onun için buna kibrit koyma yeri yapmışlar. Kibritlerimizi nasıl yakacağız peki? Bu kenarında da kibrit çakma yeri var. Şuraya çakıyoruz, kibrit yanıyor. Bu şekilde birkaç fonksiyon olan bir kampçı düdüğü. Şöyle tekrar özetleyecek olursak pusulası var. İçerisine kibrit doldurabiliyoruz. Kibrit kullandırıyor bize. Aynası var içerisinde. Düdüğü var. Bunu da asabiliyoruz. Aynı zamanda bir de ipi var. Evet.
Diğer ürünümüz ise kesilmez eldiven. Yine kampta işte odun keserken, kamp ateşi hazırlarken kullanabileceğimiz bir eldiven. Bunlar tek olarak satılıyorlar. Çünkü tek elimizde kesici alet, balta falan olacağı için tek elimize odunu tutacağımız ele bunu takıyoruz. O şekilde işimizi görüyoruz. Kesilmez eldiven dedi. Evet, dururken de öyle belli yani, biraz sert bir yapısı var. Yani yumuşak değil o kadar. Şöyle huzurlarınızda ben de test edeceğim. Bakalım kesiliyor mu kesilmiyor mu? Mesela şunun üzerine falan şöyle dolayıp şöyle sertleştirip kesmeye çalışacağım. Bakalım kesilecek mi? Evet. Şu bıçakla da kesmeye çalışacağız. Burak paslanmaz bıçak. Evet. Ya oraya da az bir şey iz yapar gibi oldu ama kesmedi yani. Başka bir şey olsaydı şimdiye kesildiydi. Evet arkadaşlar, öyle kolay kolay kesilmiyor. Şöyle göstereyim. Başka bir bıçakla daha deneyelim. Bir de şununla deneyelim. Evet, şöyle. Bu daha keskin bir bıçak. Görüyorsun ya, bastırıyorum parmağımdan zaten basıncı. Evet. Yani böyle uzun süre sürtersek kesilebilir. Fakat hani anlık o anda böyle bir şeyle kesilmez, elimizi korur. Ama uzun süre böyle sürersek sonuçta bu da kumaş ve belki çelik tel karışımı bir şey ama ince olduğu için teller falan kesebiliriz yani. Fakat yine böyle bir sürmede diğer bezler kesilebileceği halde bu kesilmiyor. Hakikaten kesilmiyor yani. Evet, böylece bu kesilmez eldivenimizi de göstermiş olduk. Ben bunların hepsini burada Edirne'de birisinden aldım. Yani internet ortamında nerede satılır bilmiyorum. Bakarım internette, bulabilirsem, denk gelirsem atarım bağlantısını, satıldığı yerlerin bağlantısını açıklama kısmına alırım, oraya yazarım. Bir de böyle bir testere var arkadaşlar. Bu testere de hani katlanabilir, ufak olduğu için yanımızda taşıyabiliriz. Yer kaplamaz. Bu testere esasında insan vücudunda işte ameliyatlarda işte bacak kesilmesi gerekiyorsa yani kemik kesmede kullanıyorlarmış bunu hastanelerde. Yurt dışından getirilmiş falan diyor. Ben denedim. Hakikaten çok dehşet kesiyor yani tahtayı. Şöyle tutup sürtüyorsun. Şimdi bunu açmak lazım buradan böyle ama esasında çok da dağıtmak da istemiyorum. Ama size gösterelim. Hem uzunluğu falan da görülmüş olsun. Bunu böyle dolamışlar. Ha, elimiz yumuşak olduğu için şey yapmıyor. Bir de gerdirmediğimiz için henüz elimizdeki şu anda kesmiyor.
Şu eldivenle mi yapsaydık, ne yapsaydık? Ama ben tahtada denedim orada alacağım zaman. Elinde birkaç tane vardı o zaman. Açık olanını denedim aldığım şahıstan. Kesiyor yani tahtayı. Evet, şöyle. İşte bu şekilde tutabiliriz. Başka nasıl? Bence bu yani ya böyle tutarız böyle. Bu şekilde işte keseceğimiz tahtayı, odunu bu şekilde kesebiliriz. İş görür. Hani hiç yoktan iyidir, öyle söyleyeyim. Pratiktir, yanımıza taşıyabiliriz ufak olduğu için de. Bu da bu işe yarıyor. Bunun başı metal halkalı olanlar da var. Bu böyle plastik halkalı şekilde yapmışlar, iki parmaklı. Bir de tek parmaklı olanları da vardı bunun. Ben bunu aldım, iki parmaklısını. İşte kamplı bisiklet turları düşünüyorum onun için. Evet arkadaşlar, bu videomda göstereceğim şeyler bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Selametle kalın.